Gençlerin Başkanı Muhittin Böcek.
Göreve gelirken biz gençlerle güçlüyüz demiştim.
Başkan bu şehri ciddi anlamda gençlerle birlikte yönetiyor.
Biz gençlerle birlikte güçlüyüz kelimesiyle biz yolumuza devam ediyoruz. Ben buradan ona gerçekten çok teşekkür ederim.
Bugün sizlerin de şahit olduğu gibi bunu hep beraber gerçekleştirmenin de mutluluğunu yaşıyorum. Toplumsal olaylara hassasiyet gösteren, başkalarının derdiyle dert eden, karşılık beklemeden fedakarca çalışan, inançları ve coşkularıyla geleceğe umut olan, Atatürk'ün yolundan ayrılmayan siz yürekli gençlerin ve tüm gönüllülerin Dünya Gönüllüler Günü'nü kutluyorum. Gençlik Meclisi'ni yapılandırdık. Her kesimden gençlerin katılımını sağladık. Genç Antalya Gönüllüleri programını başlattık ve uluslararası ağlara üye olduk. Üniversite öğrencilerimize can suyu olacak. Göreve geldiğimiz gün itibariyle 5 ton ücretsiz su vermeye de devam ediyoruz. Yeni açtığımız öğrenci yurtlarımızla öğrencilerimizin barınma sorunlarını çözdük. İstihdam ofisimiz ile 5480 gencimizi işverenle buluşturduk. İzcilik faaliyetlerini başlattık. Yakın zamanda gençlik kampı ve eğitim merkezi ve şehrin farklı noktalarından gençlik ofisleri açıyoruz.
İhtiyaç duyduğumuzda yani bildirmemiz yeterli oluyor. Kendisinden dönüş alabiliyoruz. Birçok ilçe belediyesi var. Onlardan dönüş alamazken Büyükşehir Belediyesi'nin kendisinden çok hızlı ve güzel dönüşler alabiliyoruz. Gençlere gerçekten destek veriyor.
Gençlerin geleceğe umutla baktığı, daha aydınlık, daha özgür, siz gençlerle beraber Cumhuriyet'in ikinci yüzyılını yücelteceğimiz yakın günlerde buluşmak dileğiyle. Az kaldı, geliyor gelmekte olan. Sevgiyle kalın, Cumhuriyetle kalın, Atatürk'le kalın.
Sizi seviyoruz başkanım. Çok teşekkürler her şey için.
Antalya için çalışıyoruz.